Merhabalar, bugün size diyabet tedavilerinden bahsetmek istiyorum. Diyabetin yani şeker hastalığının en sık görülen tipi tip 2 diyabet ve daha az sıklıkta da tip 1 diyabettir. Tip 1 diyabette pankreas tarafından yeteri kadar insülin üretilemediği için çoklu insülin tedavileri veya bazı hastalarda insülin pompası kullanımı söz konusu oluyor. Tip 2 diyabette ise tedavi bireyseldir. Burada hastanın yaşı, yaşam tarzı, eşlik eden hastalıklarının varlığı veya diyabet maalesef komplikasyonlarla, yani vücudumuza zarar veren durumlarla giden bir hastalık. Eşlik eden bir komplikasyonun olup olmadığı ve tabii ki hastanın muayene ve tetkik sonuçlarına göre tedavi bireyselleştirilmelidir. Biz diyabet hastalarında diyabet tipinden bağımsız olarak hangi tedaviyi uygulamak durumunda kalırsak kalalım, yaşam tarzı değişikliklerimizin, yaşam tarzımızın, stres yönetimimizin ve tabii ki hareket durumumuzun şekerimizin seyrinde en önemli aşama, en önemli basamak olduğunu unutmamak gerekiyor. Diyabetin seyrinde organlarımızı diyabetin kronik yan etkilerinden korumak adına ne kadar iyi bir şeker regülasyonu sağlarsak o kadar daha uzun ömürlü ve sağlıklı, kaliteli bir yaşam söz konusu oluyor. Bu sizin yönetemeyeceğiniz, baş edemeyeceğiniz bir hastalık kesinlikle değildir. Burada doktorunuzla ve beslenme uzmanınızla olan iletişiminiz çok önemli. Lütfen bunu unutmayın. Bu konuda farkındalığınızın olması her şeyden önemli.